Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz süpürge nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Şimdi şu anda evimin önündeyim. Telefona basıyoruz ve oyun yerine basıyoruz. Burada oyunlar yerine basıyoruz. Sonra burada labirent gibi bir şey oluyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Labirent gibi bir yer var. Labirent gibi bir yer var arkadaşlar. Şimdi o labirent gibi bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Orada ücretsiz süpürge alabilirsiniz. Bakın burada bir sürü seçenekler var. Arkadaşlar böyle. Buraya yine bakayım. Arkadaşlar bakın burada glitch değil de cadı süpürgesi. İşte. Onu alacağım. Aldım. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda çok güzel. Ben çok beğendim. Siz aşağı yorumlara yazın. Gerçekten çok güzel. Bence arkadaşlar çok güzel. Bunu almanızı öneririm. Ama süresi var arkadaşlar. Eğer çalıştırmadan önce çantanıza koyarsanız o zaman başka bir yerlerde de kullanabilirsiniz. Bence çok güzel bir avantaj sağladık şu anda. Parkurlarda da kullanabilirsiniz. Şu anda sürem bitti. Çok güzel bence arkadaşlar. Kesinlikle almanızı öneririm. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Güle güle arkadaşlarım.